Sen kimsin ve ne hakla bu millete diz çökeceksin dersin? Ne hakla toplumu kategorize ediyorsun? Ne hakla safları ayırıyorsun? Ne hakla kampları ayırıyorsun? Belli ki sen Türkiye Yüzyılı diye satmaya çalıştığın, pazarlamaya çalıştığın bir düzenle senin gibi olmayan, senin gibi düşünmeyen, senin gibi inanmayan, sana rağm olmayan, senin dediklerine eyvallah etmeyen herkese diz çöktürmeye çalışacaksın. Bu aziz millet hiç kimsenin huzurunda diz çökmemiştir. Allah'tan başka hiç kimsenin önünde boyun eğmez bu millet. Bu millet asil bir millettir. Sen daha hala Türk milletinin kim olduğunun, ne olduğunun farkında değilsin. Sen kime diz çöktürüyorsun? Bu millet koskoca emperyallere diz çöktürmüş. İmparatorluğun, o yıkılmış imparatorluğun külleri üzerinde okuma yazma bilmeyen, elinde silahı olmayan, hiçbir imkanı olmayan, aç kalmış bu millet Çanakkale'de o emperyallere kök söktürmüş. Hiç kimsenin huzurunda diz çökmemiş. Sen kimsin de bu millete diz çöktürüyorsun? Ne hakla diz çöktürüyorsun? Asla ve asla bu toplum diz çökmeyecek. Senin bu ayrıştırıcı diline inat, senin bu öfke diline inat, senin bu kamplaştırıcı, bu rövanşist üslubuna inat. Bu toplum birbiriyle kucaklaşacak, barışacak. Hiç kimse sizin gibi bir güruhun karşısında ne diz çöker, ne baş eğer, ne de eyvallah der. Siz de içinizdeki kininizle beraber yok olup gidersiniz.